Bir tarafta Apple ve dünya çapında en çok beğenilen telefonların başında gelen iPhone modelleri, diğer tarafta da Google işletim sistemi Android'i kullanan diğer akıllı telefonlar. Bu şirketler her sene yeni telefon modellerini tanıtıyor ve aralarındaki rekabet farklı noktalara doğru ilerliyor. Elbette birbirleriyle rekabet içinde olan bu şirketler bazen birbirlerinden esinlenebiliyor ve birinin tanıtmış olduğu bir özelliği diğeri kendi ürününde kullanabiliyor. Fakat özellikle akıllı telefonlar sahasında ve akıllı telefonların tasarımları noktasında genel olarak Android tarafının iPhone'ların tasarımlarını taklit ettiğini görüyoruz. Örneğin Apple iPhone 7 Plus ve OnePlus şirketinin 2017 yılındaki amiral gemisi OnePlus 5. Arka taraftaki kamera yerleşimlerinde OnePlus'ın iPhone'u andıran bir tasarım kullandığını görebiliyoruz. Yine Apple'ın en çok ses getiren modellerinden biri olan iPhone 10, diğer tarafta da Xiaomi'nin 2018'deki amiral gemisi Xiaomi Mi 8. Burada da Xiaomi'nin ön tarafta çentikli tasarımla, arka tarafta da kameraların yerleşimiyle iPhone 10'dan esinlendiğini açıkça görebiliyoruz. Hatta bu çentikli tasarım o zamanın diğer Android cihazları tarafından da sıkça kullanılmıştı ve bugünün Android amiral gemilerinde de kullanılmaya devam ediyor. Sadece ön ve arka tasarımlar değil, iPhone'ların kenar tasarımlarının ve uzunluk ölçülerinin de Android tarafında kullanılabildiğini görüyoruz. Burada da Nothing Phone 2'yi ve iPhone 14 Pro Max ile olan benzerliklerini görüyorsunuz. Buraya kadar hep Android tarafının Apple'ı taklit edişinin örneklerini verdim. Ve evet, genelde de böyle oluyor. Android tarafı tasarım tarafında iPhone'ları sıkça taklit ediyor. Ama bu videoda alıştığımızdan farklı olarak Apple'ın tasarımından esinlendiği iddia edilen bir telefonu inceleyeceğiz. Bunun için 2013 yılına dönelim. Sene 2013 ve Apple iki yeni iPhone modelini Eylül ayında tanıtıyor. Biri yeni amiral gemisi iPhone 5s ve diğeri de ucuz iPhone beklentilerine cevap olarak üretilmiş olan iPhone 5C. iPhone 5C aslında pek çok özelliğiyle geçen sene tanıtılan iPhone 5'e çok benziyordu. Tasarımı, büyüklüğü, ekranı. Ayrıca iPhone 5s'in kullandığı yeni A7 işlemcisini değil, geçen sene iPhone 5'in kullandığı A6 işlemcisini kullanıyordu. iPhone 5C geçen senenin iPhone 5'inden farklı olarak alüminyum bir kasayla gelmiyordu. Bu telefonda parlak plastik bir gövde kullanılmıştı. Bu yeni plastik gövde sebebiyle iPhone 5C, iPhone 5'ten daha kalın ve daha ağırdı. Ama iPhone 5C'nin tasarımındaki en dikkat çekici nokta kuşkusuz ki zengin renk seçenekleriydi. Yalnızca siyah ve beyaz renk seçenekleriyle değil, beyaz, mavi, yeşil, sarı ve pembe olmak üzere 5 tane renk seçeneğiyle gelmişti. Yani bu yeni iPhone modeli özellikle farklı renkte telefon kullanmak isteyen kullanıcı kitlesine hedef almıştı.
iPhone 5C hakkında hem olumlu hem de olumsuz pek çok değerlendirme yapıldı. Bazıları telefonun alüminyum yerine plastik malzeme kullanmasını ve geçen seneki iPhone 5'e çok benzemesini, dikkat çekici pek bir yenilik getirmemesini öne sürerek cihazı eleştirdi. Bazıları ise siyah ve beyaz renkler yerine daha farklı renk seçeneklerini son derece olumlu karşıladı. Telefonun tasarımı hakkında genel olarak Eylül 2012'de tanıtılan 5. nesil iPod Touch'ın tasarımına çok benzer bir tasarım kullanıldığı değerlendirmesi yapıldı. Gerçekten de bu renk seçenekleriyle iPhone 5C, 5. nesil iPod Touch'a son derece benziyordu ve aynı tasarım dilinin devam ettirildiği anlaşılıyordu. Fakat iPhone 5C'nin tanıtımından kısa bir süre sonra Nokia'nın Twitter'da yaptığı bir paylaşım farklı bir tartışmayı alevlendirdi. Nokia o yıllarda Android ve Apple rekabetine ek olarak Windows Phone işletim sistemine sahip telefonlarıyla piyasada varlığını sürdürmeye çalışıyordu. Ve Nokia yaptığı Twitter paylaşımında iPhone 5C'nin Nokia Lumia 620'nin tasarımını taklit ettiğini öne sürdü. Paylaşımda 2012'de tanıttığı Nokia Lumia 620'nin görselleri gösteriliyor. Taklit etmek iltifat etmenin en iyi şeklidir gibi bir ifade kullanılıyor ve teşekkürler Apple deniyordu. İki telefon modelinin tasarımına dikkatlice bakıldığında gerçekten de aralarında pek çok benzerlik göze çarpıyordu. En başta renkler son derece benzerdi. iPhone 5C'nin renk seçenekleri 2012'de tanıtılmış olan Lumia 620 ile aynıydı. Ayrıca Apple'ın iPhone 5C için yayınladığı basın görselleri Lumia 620 için yayınlananlara da benziyordu. Bir başka benzerlik de telefonların arayüzlerindeydi. iPhone'larda her farklı renkteki telefonun ana ekranı telefonun rengiyle uyumluydu. Örneğin sarı renkli iPhone 5C'nin ana ekranında da sarı renk kullanılmıştı veya pembe renkli iPhone 5C'nin ana ekranında da pembe renk kullanılmıştı. Aynı şey Lumia'da da vardı. Lumia'ların da ana ekranlarındaki renkler telefonların rengiyle uyumluydu. Bu yönleriyle gerçekten de iPhone 5C ve Nokia Lumia 620 arasında pek çok benzerlik vardı. Bunlara ek olarak yazılım tarafında iOS 7 ile Windows Phone 8 arasında bazı benzerlikler göze çarpıyordu. Bu videoda çoğunlukla diğer şirketler iPhone tasarımlarından esinlenirken Apple'ın Nokia'nın tasarımından esinlendiğinin iddia edildiği bir olayı inceledik. Nokia böyle bir iddiada bulunup yeni iPhone'lara gönderme yaparak farklı bir pazarlama yöntemi deneyip cihazlarının daha çok konuşulmasını sağlamıştı. İlerleyen zamanlarda Windows Phone ve bu işletim sistemini kullanan Nokia Lumia telefonlar başarısızlığa uğradı ve piyasada varlığını sürdüremedi. Fakat hala farklı tasarımları ve çarpıcı renkleriyle akıllı telefonlar tarihinde farklı bir yerde durmaya devam ediyorlar.